Gayiplerden bir ses geldi, bu adam gezdirsin boşluğu ense kökünde. Ve uçtu tepemden birdenbire dam, gök devrildi künde üstüne künde. Pencereye koştum kızıl kıyamet, dediklerin çıktı ihtiyar bacı. Sonsuzluk elinde bir mavi tülbent, ok çekti yukarıdan üstüme avcı. Ateşten zehrini tattım bu okun, bir anda kül etti can elmasımı. Sanki burnum değdi burnuna yokun, kustum öz ağzımdan kafatasımı. Bir bardak su gibi çalkandı dünya, söndü istikamet, yıkıldı boşluk. Al sana hakikat, al sana rüya, işte akıllılık, işte sarhoşluk. Ensemin örsünde bir demir balyoz, kapandım yatağa son çare diye. Bir kanlı şafakta bana Çin horoz, yepyeni bir dünya etti hediye. Bu nasıl bir dünya, hikayesi zor, mekanı bir satıh, zamanı vehim, bütün bir kainat muşamba dekor, bütün bir insanlık yalana teslim. Nesin sen? Hakikat olsan da çekil, yetiş körlük, yetiş takma gözde cam. Otursun yerine bende her şekil, vatanım, sevgilim, dostum ve hocam. Aylarca gezindim yıkık ve şaşkın, benliğim bir kazan ve aklım kepçe, deliler köyünden bir menzil aşkın, her fikir içimde bir çift kelepçe. Niçin küçülüyor eşya uzakta, gözsüz görüyorum rüyada nasıl, zamanın raksı ne bir yuvarlakta, sonum varmış onu öğrensem asıl. Bir fikir ki sıcak yarada kezzap, bir fikir ki beyin zarında sülük. Selam, selam sana haşmetli azap, yandıkça gelişen tılsımlı küçük. Büyücü, büyücü ne bana hıncın, bu kükürtlü duman nedir inimde? Camdan keskin, kıldan ince kılıcın, bir zehirli kıymık gibi beynimde. Ne yalanlar da var ne hakikatta, gözümü yumdukça gördüğüm nakış. Boşuna gezmişim yok tabiatta, içimdeki kadar iniş ve çıkış. Öteler, öteler gayemin malı, mesafe ekinim, zaman madenim, gökte samanyolu benim olmalı, dipsizlik gölünde inciler benim. Diz çök önümde ey zorlu nefs, önümde diz çök, heybem, hayat dolu deste ve yumak. Sen bütün dalların birleştiği kök, biricik meselem sonsuza varmak. Kaçır beni ahenk, al beni birlik, artık barınamam gölge varlıkta. Ver cüceye onun olsun şairlik, şimdi gözüm büyük sanatkarlıkta. Çok teşekkür ediyorum.